Türkiye'de hem devletin içerisinde hem AK Parti'nin içerisinde hem AK Parti tabanında Erdoğan'la ilgili tartışmalar başlayacak. Yani artık Erdoğan dokunulabilecek bir adam. Kamuoyundaki muhalefet açısından söylemiyorum. İktidarın içerisinden Erdoğan'a son yirmi iki yıldır oy veren, onu destekleyen kadrolar, onu destekleyen seçmenler tarafından dokunulacak bir noktaya geldi. Yani Erdoğan'ın zırhı kalktı. Erdoğan'ın zırhı yok artık. Onun için, onun için önümüzdeki süreç içerisinde bir seçim, bir erken seçim ya da zamanında neyse Erdoğan'ın seçim kaybettiği kamuoyu yoklamalarında görülünce unutmayın şunu, Erdoğan'ın nasıl sağlık nedenlerini öne sürerek geri çekileceğiyle ilgili olarak.
Evet.
Yani aslında artık sokakta psikolojik olarak ve sosyolojik olarak Erdoğan iki bin ikiden bugüne kadar, yani bu son seçimlere kadar tüm sorumluluğu hep kendisinin dışında attı. Hep birileri suçluydu ve kendisi asla kusurlu değildi ve hatası yoktu. Ülkeyi yönettiği halde, hem de tek başına yönettiği halde. Sokakta böyle bir gerçeğin olduğunu, AK Parti'nin içerisinin çok parçalı olduğunu, AK Parti'nin içerisinde Erdoğan'ın karizmasından kaynaklı olarak insanların açıktan konuşmadığı ama arka kapıda herkesin birbirine direkt olarak konuştuğunu herkes biliyor. Mehmet Metiner öyle yazıyor, Savcı Sayan öyle yazıyor. Atıyorum Metin Künik farklı yazıyor, yazıyorlar yani. Şamil Tayyar geçen gün Mehmet Şimşek'in istifasıyla ilgili haberin iktidar içerisinden duyurulduğuyla ilgili açık açık yazdı. Dezenformasyon Başkanlığı Şamil Tayyar'a niye yalan söylüyorsun diye bir açıklama yapmadı ki. Değil mi? Yapmadı mesela. Sadece yalan. Ben şunu söyleyeyim. Hakan Fidan ismini lütfen bir kenara koyun. Bakın Hakan Fidan ismini bir kenara koyun. Bunu ikinci bir Pelikan şeyi vakası olarak gör Ferit.
Recep Tayyip Erdoğan'ın halk nezdindeki koruması bitmiştir. Onun için ben uzun zamandır A K P çöküyor demiyorum. A K P çöktü diyorum. Bir taraftan Metin bilmem kim hani on bin dolarlık olaylarla ilgili anılan milletvekili Tayyip Bey'in çocukluk arkadaşı. Bir taraftan bakıyorsunuz Mehmet Metiner. Bir taraftan bakıyorsunuz neydi Gaziantep'teki bizim meslektaşımız Say-, Sayyar Şafak mıydı?
Şamil Tayyar, Şamil Tayyar.
Şamil, Şamil, Şamil Tayyar. He, ve buna benzer A K P'ye zamana çok destek vermiş gazeteciler. Bir bakıyorsunuz Bülent Arınç ne açıklamalar yapıyor. Bugün de e, sen Şenyaşar, a, a, e, Emine Şenyaşar mıydı? O öldürülen e, A K P'lilerin millet, evet A K P milletvekili tarafından ona gidip beraberiz dedi.
Yaşar ailesiyle ilgili.
Bir tek eksik bulduğum şey Allah yardımcın olsun dedi. Allah yardımcı etmez böyle konularda. O da biz yardım edeceğiz. Yargı yardım edecek. Bülent Arınç gibiler yardım edecek. Şunu söylemek istiyorum. Recep Tayyip Erdoğan'ın halk nezdindeki koruması bitmiştir. yüzde on sekiz yirmi seviyesine düşmüştür. Giderek daha düşecektir. Bütün bunlara, bütün bunlara şu andaki ekonomik istikrarsızlık, ekonomik felaket, Türkiye'de ya, halkın, kamuoyunun yargıya güveninin kalmaması, değil mi? Adalet duygusunun e, zedelenmesi gibi ve parti içinde karmaşa, kargaşa çıkmasının bir tek sorumlusu var. Recep Tayyip Erdoğan.
Sağlık sorunlarından dolayı ya da işte bir belki de bir bahane anlamında geri çekilecek. E, durumlar öyle gibi.
Bilmiyorum ama onu tabii Cumhuriyet, Cumhuriyet Halk Parti ile yeni bir anayasa konusunda anlaşmadan Tayyip Bey'in çekileceğini zannetmiyorum. Zorlayacaktır. Çok zorlayacaktır. Öyle az buz değil. Yani konuşmak istemiyorum. Sezgilerim, sezgilerimi söylemeye kalksam herkesin moralini bozarım.
Anlaşacaklar Memduh abi. Onu da bir kenara yaz abi.
Yani işte onun için sezgilerimi söylemek istemiyorum. Sezgilerimi paylaşmak istemiyorum. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilelebet payidar kalmasını istiyorum. Çünkü Allah korusun bir iç savaş hepimizin Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kesinlikle sonu olur.
Bu arada seyirciler, e, duymamış olabilir belki. Çünkü sesler bazen üst üste geliyor. Ali abi anlaşacaklar Memduh abi dedi. E, bunu da, bunu da altını çizeyim.
Ha yani o, olabilir. Ya bana kızmasınlar eğer benim ülkemde ülkemde çok kötü şeyler olmayacaksa anlaşsınlar. Benim intikamla işim yok çocuklar. Önce bir anlaşsınlar. Önce bir Türkiye'yi bu iç savaş belasından kurtarsınlar. Recep Tayyip Erdoğan'ın tasallutundan kurtarsınlar. Recep Tayyip Erdoğan ayrılsın gitsin. Gerekiyorsa değiştirsinler sistemi. Parlamenter sisteme dönsünler. İstemiyordum baştan ama son gidişler çok kötü. Bu gidişler iyi değil. İki ordu komuta, iki kuvvet komutanının Türkiye'de İslam Kürt devleti kurmak isteyen bir milletvekiliyle yan yana görülmesi, gösterilmesi ve orada M H P'nin lider başkanının da olması bir faciadır. Bakın o gece bu konuşmayı kendi kanalımda yaptım. Arkadaşlarım da sağ olsunlar, hepsi izleyenlerimiz de aynı endişeleri taşıyorlar. Çok kötüye gidiyoruz. Recep Tayyip Erdoğan'ın o fotoğraf vermesinin temel sebeplerinden bir tanesi C H P yönetimini ve milletvekillerini adeta tehdit etmek. Ya benle uzlaşın, anayasaya gelin değiştirelim ya da her türlü şeyi göze aldım demek. Bana öyle geliyor. Bakın bu bir bilgi değil ama
Bir dakika abi, çok, çok, çok önemli bir yorum, çok önemli bir yorum oldu bu. Ee, bilmeyenler vardır hatta, ha, şimdi a-, akışımda yoktu ama hemen hazırlıyorum.
evet, tabii.
Hemen hazırlıyorum sevgili seyirciler. Yorumları yazın siz de.
Aman çok çok önemli o Ahlatlı olayı. Çok önemli.
Tablo bu.
Aman ha.
Tablo bu.
Ama evet, aman ha, ha, aman ha.
Burada. Hı.
Oradaki o iki kuvvet komutanının orada gösterilmesinin bir tek temel. Dikkat edin, yanında. Yani bu tarafa koymamışlar. Büyük Birlik Parti Genel Başkanı'nın tarafında değil. Aman ha. Orada olsaydı yine itiraz edecektik. Yine kızacaktık. Yine eleştirecektik. Ama o değil. Bakın dikkat edin. İki kuvvet komutanı orada. Adamın yanında.
Evet.
Bu adam Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bir numaralı düşmanı. Gaffar Okan cinayetini işleyen terör örgütünün şeriatçı, İslam şeriatçısı terör örgütünün eylemlerinden sonraki, değil mi, kurulan partinin, yani zaten eylemciler kurdu o partiyi. Ha, bunu hepimiz biliyoruz ya. Hepimiz biliyoruz.
Memduh abi bu arada hemen, bu Memduh abi, Memduh abi bu arada hemen söyleyeyim. Bir tanesi Hava Kuvvetleri Komutanı, isim veriyorum, Ziya Cemal Kadıoğlu. Diğeri de Deniz Kuvvetleri Komutanı Oramiral Ercüment Tatlıoğlu.
Ama işte o ikisi de diyor ki, o ikisi de C H P'ye, Özel, Öz, Özgür Özel'e ve C H P yönetimine ve milletvekillerine diyor ki biz Sayın Cumhurbaşkanımızın yanındayız. Yani siz Sayın Cumhurbaşkanı'nın geleceğini kurtaracak anayasa değişikliğini yapmazsanız biz burada her şeyi göze alırız diyor. Bakın ben böyle yorumluyorum. Böyledir demiyorum. Bu benim görüşüm ya. Türkiye Cumhuriyeti Anayasa madde yirmi beş. Herkes fikrini özgürce hazırlamak, paylaşmak, ifade özgürlüğünü kullanmak hak ve özgürlüğüne sahiptir. Ben fikrimi söylüyorum yani. Olacak demiyorum ama ben böyle görüyorum. Aksi halde bu fotoğrafın ne işi var ya? Ya ne işi var bu fotoğrafın ya?
Ferit, Türkiye Türkiye normal bir geçiş süreci yaşamazsa, bakın normal bir geçiş süreci yaşamazsa Erdoğan'ın önünde farklı bir seçeneğin daha otoriterleşmiş bir Türkiye olduğu gerçeğini görmek gerek.
Aynen. Aynen katılıyorum. İşin kötüsü yine hep beraber iki senedir yaklaşık bu programı söylüyorum. Daha Mehmet Şimşek gelmemişti. Diyorum ki bu ekonomi politikaların sonucu kesinlikle bir ara rejimdir. Sendikalar kapatılır. İş, iş insanlarının, sanayicilerin de lockout hakkı kaldırılır. Zaten onların için problem yok. Sendikalar kapandıktan sonra demokrasi rafa kaldırılır. Program uygulanır. Neden diyorum? E, bin dokuz yüz yetmiş büyük devalüasyonu on iki Eylül, Ağustos bin dokuz yüz yetmiştir büyük devalüasyon. Ondan sekiz dokuz ay sonra on iki Mart bin dokuz yüz yetmiş bir askeri muhtıra. Hükümet görevden alınmıştır ve e, bugün Mehmet Şimşek'in uyguladığı politikalar uygulanmıştır. Yani sıkı para politikaları uygulanmıştır. Büyük devalüasyondan sonra. yirmi dört Ocak bin dokuz yüz seksen kararları. Aynı Mehmet Şimşek'in şu anda uyguladığı kararların birebir kopyasıdır. Birebir kopya, bak hiç arada fark yok. Çünkü bu politikaların ismi Milton Friedman'ın para politikalarıdır. Sıkı para politikalarıdır. Ne derseniz deyin. Ne oldu? on iki Eylül bin dokuz yüz seksende askeri darbe geldi.
beş Ocak Tansu Çiller, Murat Karayalçın. bin dokuz yüz doksan dört, beş Şubat, beş Nisan. Aynı bin dokuz yüz altmış, bin dokuz yüz yetmiş uygulamaları, yirmi dört Ocak bin dokuz yüz seksen uygulamaları birebir kopyasıdır. Tansu Çiller, Murat Karayalçın. Ne oldu? Bir sene sonra erken seçim. Ref-, Refah Parti Türkiye'de birinci parti oldu. İlk defa siyasal İslam hükümet oldu. Hatta hükümetin başbakanı siyasal İslam'dan oldu. iki bin bir Şubat krizi, Kemal Derviş geldi. Aynı Mehmet Şimşek'in şu anda uyguladığı para politikalarını uyguladı. Yokluk, durgunluk, durağan stagflasyon, aşırı zamlar, büyük devalüasyonlar. Ne oldu? Siyasal İslam bu sefer tek başına geldi. Şimdi bu politikalar, ekonomi politikaları bu sefer Recep Tayyip Erdoğan bunlarla geldi. Bu politikalar sayesinde geldi. Ecevit hükümetinin bu politikaları sayesinde geldi. Şimdi aynı politikaları Mehmet Şimşek uygulayacak. Çok büyük ihtimalle o ölü noktada da Devlet Bahçeli de diğer muhalefet partilerine bir olacaklar. Erken seçime götürecekler. Yani Erdoğan erken seçime de gitse yok. Zamanında seçime gitse de yok. Yani yok yani.